Nurperi ile Gülperi teyzelerine gitmişler. Derken efendim, yolda... Hı? Ayol benim uykum geldi. Senin daha gelmedi mi?
Öyle güzel anlatıyorsun ki.
<laughs> Yarın devam ederiz. Hadi şimdi uyuyalım, çok yorgunum. Hadi bakalım. Ha.
O kadar şirinsin ki.
<laughs> Şirini baba. Uykum geldi. Hadi.
Ben çişimi yapabilir miyim?
Tabii yavrum. Koridorun ucunda. Hadi git. Hadi çabuk gel, değil mi? He? Hadi çabuk. Ay, nerede be? Ha? Nerede? Aa, ah.
Kes sesini!
Hı?
Haydar'ın çocuğu bu mu?
Evet bu.
Allah Allah!
Söylediğin gibi patron, kısa boylu kısa pantolonlu.
Evet, haklısınız. Peki neden geciktiniz?
Hiç sorma patron, başımıza neler geldi bir bilsen. Çocuğu önce başkaları kaçırdı. Biz de onlardan aldık.
Çok zor oldu. Bütün gece beklemek zorunda kaldık.
Tamam, tamam. Adın ne senin?
Ahmet! Çalışkan Ahmet!
Haydar'ın oğlu Ahmet.
Evet, Haydar'ın oğlu Ahmet.
Yaktım çıranı Haydar.
Sen nasıl yakarsın benim babamın çırasını?
Sus lan!
Alo, evet.
İyi akşamlar. Ben Salim. Oğlun yanımda. Beni iyi dinle.
Lafı geveleme. Oğlumun sağlığı yerinde mi?
<laughs> Sesini duymak ister misin? Gel buraya bakayım. Yürü. Gel. Baban.
Baba!
Oğlum, ne yaptılar sana? Sesin bir tuhaf çıkıyor.
Çok korktum babacığım. Bu amcalar beni kaçırdılar.
Ver bakayım şu telefonu.
Babamla konuşmak istiyorum. Ay, olamaz.
Gel buraya. Duydun işte sesini. Şimdi şartlarımı bildiriyorum. Yarın saat 11'de Sultan Koru'daki harabeye geleceksin. Yanında tam 100 milyon olacak.
Anladım. 100 milyon. Böylece intikamını da almış olacaksın, değil mi? Kalle şerif.
Sakın bir numara yapmaya kalkma, yoksa çocuğu gebertirim.
Onun kılına zarar gelirse, ölümlerden ölüm beğen.
Yarın sabah işimiz olacak, hemen yatırın uyusun. Sakın başından ayrılmayın.
Baş üstüne patron.
Ya o sabah halam evde yoktu. Nereye gitmiş olabilir?
Ne bileyim ben, çarşıya çıkmıştır. Şimdi halanı düşünmenin sırası mı? Haydar'a telefon edeceğiz ya.
Evi bize bırak diyeceğiz, değil mi?
Evet, yoksa çocuğunu bir daha göremez.
Ayvayı yedi. Bizim de evimiz kurtuldu demektir.
Hadi, aç telefonu.
Alo, ben Haydar.
Haydar Efendi, şartlarımızı bildiriyoruz.
Bildirdin ya.
Bildirmişim. Sen unutmadın değil mi? Neydi şartlarımız?
Unutur muyum? 100 milyonun yarın sabah hazır Salim.
Aa, bana gene Salim dedi.
<laughs> Bundan sonra senin adın Salim Şaban olsun. <laughs>
Şakayı bırak. Bize 100 milyon verecek.
Daha iyi yaşasın, parayı alır, şöyle deniz kenarında bir ev alırız. <laughs>
Tamam, anlaştık. Nerede buluşacağız?
Söylemiştin ya.
Söyledim mi? Ya ben her şeyi söylemişim be. Sen gene tekrar et. Belki unutmuşsundur.
Sultan Koru'daki harabede buluşacaktık.
Evet, harabede. Saat 12'de.
11'de demiştin ya.
Evet, 11'de. Ne karıştırıyorsun? 12'yi nereden çıkardın?
Bu alçaklığını unutmayacağım Salim.